Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Sweet Bonanza'dayız yine. 11.920 liralık bir bakiyemiz var. 2000 liralık bir satın almayla başlayacağız. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazanç elde ederiz. Hepimize bol kazançlar. Başlıyoruz 2000 lirayla. Hadi bakalım. Şansımız yaver gider umarım. 100 çarpanla başladık abi. Mükemmel. Daha ne olsun. Daha ne olsun. Abi müthiş. Müthiş. Şuraya bir kalpleri de gönderse var ya. Efsane olur. 7300 lirayla başladık ya. Daha ne güzel olacak. Ne kadar güzel olabilirdi bir başlangıç. 19 çarpanımız gitti. Sağlık olsun. 11 çarpanımız var burada da. Abi 100 çarpanla başladık ya. İlk elden ilaç gibi geldi. Elmalar, üzümler gelir mi? Gelmedi. 4'te çarpanımız var. 20 çarpanımız burada boşa gitti. Karpuzlar devamı yok. 8 çarpanımız var abi burada da. Evet abi müthiş. Çok iyi başladık. 100 çarpanla başladık. 2000 lirayla yine devam edelim arkadaşlar. Güzel bir başlangıç yaptık 2000 lirayla. 16 çarpanımız var. Yine burada boşa gitti. 30 çarpanımız var abi. Çok iyi. Erikler de geldi. Üzümler, karpuzlar gelir mi? Gelmedi. 30 çarpanımız var. Devamını getirseydi çok güzel olacaktı. Karpuzlar, maviler gelir mi? Geldi abi. Çarpan gelir mi? Hadi çarpan at Bonanza. Erikler de geldi. Çarpanın nerede Bonanza? Abi morlar da geldi. Çarpanın nerede? Hadi bir çarpan daha. İki çarpan da olmaz. Bir çarpan daha gönder şuraya. Ya iki çarpan daha olmaz ama Bonanza. Şuraya bir çarpan daha gönder ya. 14 çarpan. Al şimdi gönderiyor çarpanları. 12 çarpan. 16 çarpan yine boşa gitti abi. Son spin. Neyse sağlık olsun abi bu elde. 2 çarpanla o komboyu geçiştirdi. Biz 3000 lirayla devam edelim abi satın almamıza.
Karpuzlar geldi. Devamı gelmedi tabi. 15 çarpan. Muzlar, karpuzlar. Hadi. Erikler de geldi. 23 çarpanımız var. Devamı gelse çok daha güzel olacaktı tabi. 1069 lira. Maviler. Devamı yok. 20 çarpanımız yine burada boşa gitti. Abi 50 çarpan, 68 çarpan. Ama devamı yok. 12 liraya 68 çarpan abi. Şunun devamı getirse very very nice olacak ama devamı gelmedi. Morlar geldi. Devamı gelmedi. 5 çarpan. Abi heyecanlandırdı ama yine devamını getirmedi Bonanza. 68 çarpanın devamını getirmedi. Muzlar, üzümler güzel. Elmalar, erikler gelir mi? Gelmedi abi. Evet, boş geçmeye başladık. 12 çarpan gitti. 16 çarpan gitti. Çarpanlar gözümüzün önünden patır patır gidiyor abi. Maviler, muzlar geldi. Üzümler gelir mi? Gelmedi. 3 çarpanımız var burada. Üzümler gelir mi? Geldi abi. Karpuzlar gelir mi? Karpuzlar da gelsin. Ama sadece 3 çarpan gelmesin şuraya be Bonanza. Çok kötü. Yani gitgide kötüye gidiyor oyun. <clears throat> 4000 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar satın almamıza. Bonanza üzerimize oynamaya başladı yine. 12 çarpanımız yine boşa gitti. Çok güzel karpuzlar geldi. 20 çarpanımız var. 400 lira. Hiçbir şey yok yine. Hadi üzümler, karpuzlar gelsin. Onlar da geldi. Muzlar gelir mi? Morlar gelir mi? 5'te spinimiz var. Oradan bir şey çıkar belki. Karpuzlar. Devamı yok. 4'te çarpan. 20 çarpanımız var. Çok güzel. Üzümler gelir mi? Gelmedi.
Abi gitti 21 çarpan gitti gene. Patır patır gidiyor. Üzümler, muzlar. Hadi karpuzlar. Yok abi. 12 çarpanımız var. Yine boşa gitti. 8 çarpan yine boşa gitti. Şaka gibi ya. Evet arkadaşlar, 4000 lirayla yine devam ediyoruz satın almamıza. Yani Bonanza üzerimize oynamaya başladı. Bir 100 çarpanı gönderdi böyle tadımlık ilk elden. Ondan sonrası fasafiso. 12 çarpanımız var. Ama ne işe yarar? 10 çarpanımız var. Yine burada boşa gitti. Muzlar. Hadi üzümler de gelsin. Erikler, maviler de gelsin. Çarpan zaten yok. Karpuzlar, erikler gelir mi? Gelmedi. Hadi maviler, karpuzlar, üzümler. Morlar, maviler. Morlar, maviler gelsin. 8'de çarpanımız var. 784 lira. Muzlar geldi. Maviler, üzümler gelir mi? Üzümler geldi. Maviler, karpuzlar geldi. Çarpan gelir mi? 28 çarpan oldu abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. 6664 lira abi. Tam yerinde, tam zamanında geldi bu çarpan. Son spin. Yine bir şey yok. Arkadaşlar bu son 28 çarpan bizi oyunda tuttu. Biz 5000 lirayla satın almamıza devam edelim. Bonanza'ya haddini bildirme zamanıdır artık. Şöyle güzel bir kazançla buradan ayrılalım. Yüzümüz gülsün. Mutlu mesut ayrılalım. 15 çarpanımız tabi boşa gitti bu arada yine. 16 çarpanımız yine boşa gitti. Hadi artık, hadi artık. Karpuzlar, üzümler gelir mi? Morlar geldi. Üzümler de gelsin abi. 2 çarpan. Hadi bir şuraya bir çarpan at. Şaka gibi. 2 çarpanla geçiştirdi bizi yine. İnanılmaz ya. Arkadaşlar şöyle bir iki tur farmlayalım. Karpuzlar, elmalar. Döner mi buradan şansımız? Dönmedi. Haydi o gün bugün mü? 5000 lirayla devam edelim arkadaşlar. Biz satın almamıza. Bir uğurlu gelir gibi oldu 5000 lira.
Evet, bir şeyler gelsin artık. Bir şeyler gelsin artık Bonanza. 13 çarpanımız var. Boşa gitti abi. Morlar geldi. Çok güzel. Devamı yok. Erikler geldi. Karpuzlar, üzümler nerede Bonanza ya? Nerede ya? Heh, üzümler geldi. Muzlar gelir mi? 22'de çarpanımız var. Karpuzlar. 30 çarpan oldu. Abi devamı da gelse ne güzel olacak. Ne güzel olacak, ne güzel olacak. 5175 lira. Hadi elmalar gelsin. Elmalar geldi. Mavileri gönder, çarpanları gönder. Mavileri gönder, çarpanları gönder Bonanza'ya. Yine 5000 lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun kıvamına gelmeye başladı. Çarpanlar doğru düzgün yerlerde gelmeye başladı. Tabii kat sayıları da biraz arttırsak daha güzel bir kazanç elde edeceğiz. Üzümler. 15 çarpanımız yine burada boşa gitti abi. 5 çarpanımız var. Üzümler, muzlar geldi. 5 çarpanımız var. 10 çarpan, 12 çarpanımız var burada abi. Üzümler geldi. Morlar, elmalar gelir mi? 22 çarpanımız oldu. 97 katına 22 çarpan. 2145 lira. 16 çarpanımız var. Çok güzel. Devam yok ama. Hadi son spinde bir şeyler olsun. Karpuzlar geldi. Onda çarpanımız var. Morlar da geldi. Muzlar da geldi. Çarpan 4 çarpanımız daha geldi. Elmalar da geldi. Hadi bir çarpan daha. Yeşiller, karpuzlar. Bir çarpan daha. Bir 10 çarpan daha geldi. 24 çarpanımız var. Maviler de geldi. 570 katına, 595 katına abi 4 çarpan daha geldi. 28 çarpan 16.660 lira. Abi müthiş, efsane, şahane bir geri dönüş oldu. Son dakikada yani olabilecek en güzel şey oldu yani. 25.235 lirayla ayrılıyoruz abi. Daha zorlamanın bir anlamı yok. Çok iyi bir kazanç elde ettik. Müthiş bir geri dönüş yaptık. Dipten geri döndük yani resmen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara bırakacağım Tarafbet 150 koduyla giriş yaparsanız 150 free spinimiz mevcuttur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.